Selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, Yeni evimizi almıştık. Geçen bölümde, bu bölümde de bu evimizi temizleyip biraz bu olan yerlerini düzeldirek. Ondan sonra da tapşırıqlara keçerek yakin ki. Ama ondan evvel size bir şeyler göstermem lazım. Burada ne vardı? Heh. Bu bölümde yığılan xallarla, topladığımız xallarla buradan ayetlerimizi süratini artırabiliriz Daha yaxşı işlesin diye, sürat işlersin diye buradan bir ad koyarız özümüzü. Kaydet. şəkildə, zəhlə də gözəl. E, burada tabletdi bunu göstərmişəm. Keçən bölümde sizə bu rəy mağazamızdı. Burada hər şeyimiz var. Burdan axtarırıq da tapa bilərik. Alətlər bölümündə, eee, bu isimdə başarımları var burada. Mühəndis 6-cı səviyyəsinə yüksəl. Ayaqqabı boyacısı falan filan var. Bir əmaliyə məzəminə 5000 xərçəyirəm. Yani bir, sürü, bir sürü şey var burada. Burada da dil var. Eylem göstergesi, kontroller, ses var. Bir de grafiklerimiz var. Grafiklerimiz yüksek de Ekran çözünürlüğü 100 faiz 61 60, 60, 60 FPS'te oynuyoruz. Heh. Oyundaki en maraklı yerimiz burad. Burada da bir şeyim şey olurdu mi buna? Burada kaplamalar var. Bunlar kullandı. Bunlar... Allah Allah. Pul aslında pull istiyor. Sadece bugün nasıl internetinde biraz sıkıntı var kesikler. Nasıl bir sıkıntı var ortada. Seher düzeler inşallah. Ona göre yüklenmedi. Aslında pul istiyordu orada. O, o zaman o bölümü keseyim. Biz başka bir bölüm gösteririm size. Ee, buradan e, mod paketine göre elaveden şey, e, pul ödemeden e, buradan pul alabilirik. Bu bölüm işlemi yani, internete göre işlemi sonun için de asan bir yolu var bunun. Varba qaldım bir. Həm coinimiz artısıdır, həm də pulumuz artısıdır. Bunun üçün dəyişdirə bilməsin. Gələrək əlimizdə olan bütün coinini 200 112 coinimiz var. Pula çeviririk. Qəbul etdiyimizdə təsdiqləyirik. 56 minimiz gəldi və 112 coinimiz 2 qatına qalxdı. Sonra yenidən gələrək bu səfər bütün coinimizi yenə yatırırıq. ve 188 oldu. Her ki bu miller bize yeterlidir Join'imiz de artmaya devam ediyor. Join'imiz e, burada yine beraber artalım. Bir tane de yoktu Tam join'imizi sıfır edeyim. Ha yani yok artmadı sadece. Neyse artmadı. 12'de kaldı o. Neyse boşver orasını. E, bu, bu pul bize hem bir şeylər almaq üçün lazım olasıdı. Həm də burada join xəşləyəcək, onun üçün lazımdır. Bir də mağazada belə şeylər var ki, onların kilidini açmamız lazımdır. Məsələn, nə ola bilər? Kredit bir şey yoxdur burada. Allah Allah, olur baxıb, kilidlər. Nədənsa yoxdur kredit. Bütün kilid açıbdu. Yəni bəzi kilidli şeylər vardı. Onlara 5 join xəşləmə düşürdük. <laughs> düşmüyük, düşmülük medensim. Pas pasımızı alırız elimize ve başlıyoruz. Hop. Önce bir kirleri temizleyek, ondan sonra zilleri geçeceğiz. Onada kir varmış buralarda. O ondadakı kiri tapıb təmizləməyimiz lazımdır. Amma hardadır bu ondadakı kir? Bax, ikisi də burdadır. Paspasımızın sürətini artıra bilərik 25%. Faiz. Baxın bura 5 çoyun xərcliyirik. Çoyunlar belə gedir. 25% artıraq, bas sürətini artırdıq. Paspasın indi baxaq sürətinə. Hmm, olur. Güzel. Yaxşıdır. Dördüncü seviyeye çatdıq. Ve 35 join e kazandık. Bununla beraber. E, Paspasla olan işimiz bitti mi? Bir dene bak. Yox bitti. Kalmadı bir şey. Şimdi ise zibirleri şöyle atırıq. Hop. Bunları da atırıq geçsin. Şimdi bize ne lazımdı? Pencereleri temizledik. Ha, pencereleri temizleyek. Hop. Parıldadı. <laughs> Bu da hazırdı. Bu da ikinci sonra bak ne kaldı. Bize bir alçı lazımdı. O divarın yerini belpilemeye için. dediğim gibi <laughs> alçı lazım bir de özet geldi. Buramı düzeldirik. Şimdi ise banyo çöp dışarı at Şimdi buramı temizlememizi istiyoruz. Burada berbat günlerdi. penceresini de temizleyerek. Ellerimizin de süratini artırak bir. Buradan kirini temizledik mi biraz nispeten bir güzel bir yeri olar bura nispeten de olsa orada bir şey yani burada torgal girişte torgal bir de bir şey var hop biraz orada hepsi tamam değil. ama tamam değil tabii ki de neyse banyonu sonra sona saklayak ya da kere birinci banyodan başlayak balacı evde buradan başlayak sonra diğer yerlerden devam ederek ilk önce bunu yenileyek bir bunu yenisini nemez ediyorum oldu güzel bunu satırım geçsin. Bu neyimize lazımdı? Bunlar da bize lazım değil. Yenisini alalım. Bu iki krantlısından yoktu ama tek krantlısı. Krantlısı da, da güzeldi. Kaltarayan maşını ümmetli lazımdı bize burada. Balacı yerde. Bu da gitti güzel. Bunu floresanla değiştireyim. Operasyonel lamba. Heh, kara renklisinden. Güzel. pencerende bir güzel pencereyle de Bak bu pencere. Sadece rengi de değiştirilmiş. Ama bu, bu da ince gösterilir. Kara pencere. Aslında ağ olsa daha yakışıydı neyse kalsın. Bunu götürüp diğer tarafa koyuyorum. Fark ediyorum. Neyse fark edemezsin. Kalsın yani. Bunu böyle çap dedik Hareketi geri verip Ya da ki bunu biraz tarafa çekelim. Tık, kalsın burada. Şimdi ise mağaza bölmesinden bir lavabo diyerek Burası için bu yeterli de. Bunun adı neydi? Banyo için olan şeylere bakarak. Bu da lazım Neyse bunu ses almıyor. Neyse başka bir şeylere bakarız. Burada için lazım olası bunu aldık. Ha, buydu bize lazım olan şey. Bu. Sonra bunun yanında, bu da önemli de. Sonra bu da lazım mı Neydi? Duştu mu bu? Allah Allah. Neyse duştu duş. Duşa bunu istifade edelim. Güzel oldu bak. Az yer Ucuza geldi. Başka ne lazımdı buraya? Ne lazımdı? Bu lazım olan şeyler indi burada. Hani dolabı var. Ay oh, yok den yani, rengi değişik lan. Rengi değişmiyor orada. Kara güzel. Bu nasıl kara sıfırdı bir ama. Devam et. Bıra. Yani bundan alırız bura. Hı, bura güzel. Başka bir şey kalmadı burada almak. Almamız lazım lan. Bunu da değiştirerek yenisini de evaz edelim. Güzel oldu ha. Burada da bir tane radyatör lazımdı. Hop. Burası hazır. <laughs> Ses efektine bak hala. Şimdi ise gelerek buna. Bunun başka ne rengi? Yok bu renk. Bu şeyden istemiyorum kaplamalara bakak ne var. Ne oldu güzel. Temiz ah olanı da olsa güzel olur. Neyse. Bak. bak baka hele nece görsenmiş. Aa güzelmiş. Aa divarlar da buna edebilirim. Bir bakın Gözelt, güzel Güzel, güzel. şekilde göz aldım önce. Bir tane kaldı yukarısı. Yukarısı da ancak boyayla olur Boyalardan da ne boya alayım ben buna. Heh. Kara boya nece görsün. Bir bakmak için istifade edeceğim buna. Pencereye lambanın rengine de uygun gelir diye düşünüyorum. Bence oldu. Oldu bence oldu. Şimdi bir, bir de kapı kaldı. Kapıya da ne istifade edelim? bulardan e, bunlardan birisini... Bunu istifade edelim. Tam öyle buranın kapısı. Ama bu kültürlü kapılar iç kapı hop güzel oldu yani. Oo, güzel oldu güzel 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 başka ne lazım olan ha bura bir paspas bir şey mi Mesela Hal, halı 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 hal. yumrulardan bak bunlardan başka ne rengi var bunun Karası yok. Of, karası olsa güzel alarmış şey. Ama bakın kara nasıl bir şey var mı? Bu kara tam kara rengi varsa bu nasıl bir delik? Ne olur? Oha bu başka bir şey. Neyse bu kaplamadı. Neyse boşver Bitti. Buranın işi bitti. bura hazırdı. etten bir evimizin e, değerinin artıb artma, artmadığına bakaq. 49.000'dan 50, e, 43.000'e, 46.900'e, neyse böyle bir şeydi, 57.000'e kalktı değeri. Şimdi kaldı buralar. E, buraları da dostlar. Bu bölüm ancak biz buranı gözelleştirebildik. Bir sonraki bölüme de o zaman e, burana bir güzel bir halası alarak ondan sonra da tapşırıklara geçerek bir iki tapşırık da yerine getirerek en azından tapşırıklara bakarak ya da bakmıyoruz bilmiyorum bakarak bir şey derim videonu da burada bitirecek o zaman bir sonraki bölüme de oradan başlayarak ilerleyen dostlar bu bölümlük bu video bu kadar nöbet bölümlerde növbətə oynadı növbətə videolarda görüşməyiz rə hələlik sağ olun sağ olun da